Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Bedwars oynayacağız arkadaşlar. Videonun başındayken kanalıma abone olup videoyu beğenseniz sevinirim. Neyse arkadaşlar, direkt videoya geçelim. Değişik bir harita geldi lan aslında arkadaşlar, şuna baksanıza. Bu köpek balığı mı balina mı neyse artık. Uçak mı lan yoksa? Bilmiyorum. Büyük ihtimalle köpek balığı gibi bir şey arkadaşlar. Yani bu harita daha önce oynamadım sanırsam ya. Neyse bir bakalım. Geriye doğru gidelim. Garip bir harita arkadaşlar. Neyse şuradan şunu yapalım. Aynen. Ee, bizden biri A F K. Diğerlerine bakayım. Yeşil üç kişi. Tamam. İyi. Bizim adam canlanırsa iyi olacak arkadaşlar. Canlanmazsa birazcık sıkıntı olur. Çok da sıkıntı olmaz. Yeni girdim arkadaşlar. O yüzden kazanmasam da olur yani. Şöyle bir bakalım. Şu köpek balığı sanırsam arkadaşlar. Baksanıza şuna ya. Manyak iyi değil mi? Çok iyi yapmışlar neyse. Bizimki karşı bir yol yapabilsem bile çok güzel olacak da. Çok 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 yavaşsın karşım ya. Cidden ben şeyi alacağım. Yeşil arkadaşlar, bizim takım birazcık kötü gibi sanırsam. Neyse ben de çok ısınmadım arkadaşlar. Hani zaten ping farkından da oynayabileceğimi sanmıyorum da. Bakalım. Kırmızı da bize mi gelecek ya, cidden mi? Yeşil de kırmızıya mı gidecek? Çok çok böyle garip bir şey. Kardeşim e, ilk önce yeşili kırsam ondan sonra şey yapsam olabilir. Yeşile adam da saldırıyor. Tamam. Şunu oyalayacağım ve bize gelmesini sağlayacağım. Baksanıza arkadaşlar, herkes birbirine saldırıyor. Kardeşim. Bundan sonra. Aynen. Tamam. Adam bu arada doğmuş arkadaşlar. Ben nasıl ölmedi diyecektim de. Sıkıntı değil. Böyle şuradan da alayım. Ee, bizim A F K olan çıktı. Tamam, şöyle alayım. Tamam, şimdi kim kırıldı? Yeşil kırıldı değil mi? Tamam, hayırdır ya. Şöyle bir de çok blok koyanlar var. Sinirim bozuyor oğlum. Kardeşim sonunda böyle takılıyorsun. Ya yeter ya valla. Sinirim iyice bozuldu arkadaşlar. Geliyorlar falso. Yeşil de mi bize gelecek ya? Kardeşim kusura bakabilirsiniz. Ben base'i salıyorum şu an. Vallahi arkadaşlar şu an kırılacağım büyük ihtimalle. Aynen. Yeşil de burada, sarı da burada.
Kardeşim seni öldürmek gibi bir niyetim yok aslında da. Benim kaçmam lazım. Arkamdan sarılı mı geliyor? Ay, atlayıp vurma. Eyvallah. Şey yeşil karşım. Ee, arkadaşlar aslında yeşili öldürmeyecektim. Dediğim gibi öldürmedim zaten. Sadece kaçmaya çalışıyordum. Bir yere. Şu ikisini birbirine katsam kırmızı falan ne? Aynen. Kırmızıya şu andır gidiyorum. Şu andır. Şu an kırmızıya gidiyorum. Bakalım kırmızıdan kimse ölmemesi lazım. Ve peşimde gelen olmaması lazım. Şey diyeceğim, oha bu ne lan? Baksanıza arkadaşlar, elmastan bildiğim merdiven yapılmış. Bunu fark etmemiştim ya. Şöyle kırmızıyı kırabilirsem gayet sevineceğim. Kırmızı da sarıyı kırsın arkadaşlar. Onlar dört kişi kırar diye düşünüyorum. İnşallah hata yapmıyorumdur yani. Kıramayacağım ya. Oha! Üçü de şey oldu. Yavaş kırıyordum bir de arkadaşlar. Ben öleceğim ha diyeyim. Geri kaçmam lazım. Mavi ben kendi base'ime mi kaçsam? Kardeşim siz nasıl öldünüz ya? Üçünü hani aynı anda ölmez yani değil mi arkadaşlar? Şöyle kaçacağım paso. Bakalım. Kardeşim. Ee, bu ne olacak ya? Malzeme de kasamayacağım ki. Bunun yüzünden. Yeşile karşı selamünaleyküm gene bak. Sen ortayı sömürüyorsun iyice ha. Ya bak. Şanslı mı desem arkadaşlar, bakın hani bak. Üçü de aynı anda öldü. Bunlar nasıl öldü ya? Vallahi neyse. Şöyle bir haritaya tepeden bakmak istiyorum. Gayet güzel arkadaşlar şöyle. Bayağı da büyük harita. Neyse bu haritada arkadaşlar oynamak güzeldi. Neyse çıkalım. Hatta bir part daha gireceğim ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakalım ikinci part olarak devam edelim. Ee, ilk harita güzeldi arkadaşlar. Takımım kötüydü. Hani üç kişilik, gene üç kişiyiz. Baksanıza bir tek bize siz karşı. Selam. Ee, şuradan biraz daha malzeme alacağım. Neyse o ortada oynamak iyiydi arkadaşlar. Hani kaçabil hani kaçamadım. Orada kırmızıyı kırsaydım şey olacaktı hani. Neyse arkadaşlar. Günde iki saat kırılmıyor ya. Böyle elinle böyle dur kazma dur. Şey değil. Bilmiyorum. Büyük sanki yavaş kırıldı gibi de neyse. Bu haritayı biliyorum bu arada. Ee, güzel bir harita. Bakalım. Karşım sen. Evet.
Kardeşim yeter yeter. Çok da yol yapmana gerek yok. Herkes birbirine saldırıyor. Benim hedefim kırmızı. Yan takımı bir bitireyim de arkadaşlar. Daha demin de kırmızı. Yok, biz daha demin de maviydik değil mi? Aynen, kırmızıya saldırırsa e, şöyle yapsam düşersin sen ondan. Aynen öyle. Baksanıza arkadaşlar. Bu ben birine saldırdığımda genelde üç kişi böyle base'de toparlanıyor. Hani ben ne yapabilirim bunlara karşı? Kardeşim ben sizin buradayım. Ee, burada durmam da sıkıntı ya. Diğeri bize gidiyor çünkü. Baksanıza arkadaşlar, ikisi direkt base'deymiş yani. Ne yapabilirim? Adam bize geliyor diye şey atladım da. Ya bize de iki kişi geliyor ya bak, biz gene kırıldık. Bizimkiler nerede? Hani bizimki, ben tek mi kaldım cidden? Ya arkadaşlar ne biçim bir oyundur bu. Ben bizimkiler base'dedir diye şey yaptım da. Yok arkadaşlar, ben vallahi şeyim ha, şanssızım birazcık. Bakalım bu arada da hani şey oldu hani tek ben kırıldım, bir de tek kişiyim Osman. Kardeşim herkes bana sallayacaktı, sana metal kullanmak istemiyorum da. Sana da kullanmak istemiyorum. Ben yukarı çıkacağım birazcık. Ee, yukarıdan millete saldırmam lazım. Ee, şöyle bir yukarı çıkalım arkadaşlar. Aa, burada da balina var lan. Ama garip. Çok iyi. Şöyle bir kapayalım da arkadaşlar. Millet geldiğinde şey olsun. Tıkansın be. Tamam, şimdi arkadaşlar ne yapsam? Ee, şuradan bu, bu oyunu da uz-, uzun tutmak istemiyorum bu arada ya. Vallahi. Neyse, şuradan şey yapsam yeterli. Herkes böyle bir iki dakika bekleyeceğim arkadaşlar. Yani duruma göre şey yapacağım. Ya da ben beklemeden saldırsam mı ya? Bak aşağıda yeşil ve kırmızı mı vardı? Herkes birbirine saldırıyor aslında. Ben base'i boşaltmayacağım. Gel karşım. Şu yapıyı yiyorum ben. Bir demir kılıç almam lazım. Buradaki adam nereye gitti? Ben kör müyüm lan? Adam yok muydu burada? Cidden mi? Ee, bu adamlar geri mi döndü arkadaşlar? Öldü mü? Bilmiyorum ya. Ben çıkarken bir şey olmuş olabilir. Ya da şu tepededir, saklanıyordu. Sanmıyorum böyle bir şey olacağını. Ben oradan indim çünkü. Mantıken neyse. Şuradan bir kılıç alacağım arkadaşlar ve kırmızıya saldıracağım.
Kırmızıyı kırabilirim diye düşünüyorum. Ya da hani ortayı sömürüp bilmem ne bir şey yapabilirim de adamların beni rahat bırakacağını sanmıyorum. E, bir tane daha meteor alayım arkadaşlar. Hani büyük ihtimalle öleceğim zaten, o yüzden böyle rahat saldıracağım. En azından bir takım kırayım ya. Vallahi. Arkadaşlar dörtlüde tek başınıza kalınca ve kırık olunca hiçbir şey yapamıyorsunuz yani. Yani ortayı sömürüp bir şey yapmam lazım da ortayı bana salacaklarından şüpheliyim. Eyvallah. Kardeşim hiçbir şeyin yok. Niye bekliyorsun o zaman? İstediğime saldırabilirim arkadaşlar. Bu ortayı kim sömürdü acaba ya? Neyse. Kırmızı geliyor kişi. Ee, yukarı çık. Bakalım ne yapacağım? Kırmızıyı es geçsem mi? Neyse arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar olsun. Hani iki tane şanssız oyun oynadığımı düşünüyorum. Hani tek başıma kırıkken ne yapabilirim yani arkadaşlar? İki oyunda da böyle oldu. Hani ne bileyim birazcık şanssızdım. Ama bence dayandım arkadaşlar yani kırık olup böyle dört kişi de ne yapabilirsiniz yani. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Videoluk benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.